Vatanımız, ülkemiz çok zorlu bir süreçten geçiyor. Adeta bir istiklal savaşı. Güçlü bir Türkiye istiyoruz. Güçlü bir Türkiye için evet ben de varım. Sevgili Arda, sen de var mısın?
Rıdvan Hocam, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Burak Yılmaz, sen de var mısın kardeşim?
Arda kardeşim, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Murat Boz kardeşim, sen de var mısın?
Burak selam, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Abdülkadir, sen de var mısın?
Murat Boz, çağrını aldım. Çok canti adamsın. Evet, güçlü bir Türkiye için ben de varım. Ersin Düzen, sen de var mısın?
Abdülkadir Karagöz, teşekkür ederim. Çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Acun Ilıcalı, sen de var mısın?
Anayasa değişikliği için referandumda evet diyorum. Güçlü Türkiye için ben de varım. Sayın Ahmet Çakar, siz de var mısınız?
Evet, Sayın Melih Gökçek Başkanım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Peki, Türk futbolunun efsanesi sevgili Fatih Terim Hocam, sen de var mısın?
Rıdvan Hoca, Arda, Burak, Murat Boz kardeş, mesajınızı aldık. Almaz olaydık ama aldık. Biz hayır diyoruz. Tek adama, faşizme, diktatörlüğe karşı. Bir gün devran dönecek. O zaman biz de reddedemeyeceğiniz bir teklif sunacağız. Yok be şakalan, hiçbir teklif sunmayacağız. Muhatap almayacağız sizi.
Ayakların yere daha da sağlam basan, daha güçlü bir Türkiye için ben de varım. Sevgili dostum Abdurrahim Boynukalın, sen de var mısın?
Can yoldaşım, kavga arkadaşım Cem Uçan. Güçlü bir Türkiye için çağrını aldım. Ve sonuna kadar varım. Onur Tuna, sen de var mısın kardeşim?
Derda Yasir, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de sonuna kadar varım. Hakan Yufkacıgil, sen de var mısın kardeşim?
Yunus Emre kardeşim, mesajını aldım. Güçlü bir Türkiye için evet. Ben de varım. Bayramoğlu, sen de var mısın?
Yunus Emre kardeşim, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Cem Uçan, sen de var mısın?
Fatih kardeşim, İsmail kardeşim, mesajınızı aldım. Güçlü ve müreffeh Türkiye için ben de varım. Değerli Bakanım Mevlüt Çavuşoğlu, sen de var mısın?
Sevgili Çağatay Kılıç kardeşim, değerli bakanım, mesajını aldım. Söz konusu Türkiye olur da ben olmaz mıyım? Aziz milletimiz olur da biz olmaz mıyız?
Güçlü Türkiye için, istikrar için ben de varım diyorum. Güçlü bir şekilde evet diyorum. Sevgili Enerji Bakanımız Berat Albayrak, sevgili Bakanım, Ekonomi Bakanım Nihat Zeybekçi, sizler de var mısınız?
Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, anayasa değişikliği referandumunda ben de evet diyorum. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Peki abim Kemal Kılıçdaroğlu, sen de var mısın?
Sevgili Hasan Doğan Bey kardeşim ve oğlum İdo. Çağrınızı aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Sen de var mısın Sibel canım?
Kıymetli vekilim Sayın Şamil Tayyar, mesajını aldım. Ben de milletimin, devletimin bu kutlu yürüyüşünde sizler gibi bağımsız, güçlü, özgür Türkiye için evet diyorum. Sevgili Alişan, sen de var mısın?
Kardeşim mesajını aldım. Ben de Sayın Bakanım Numan Kurtulmuş Bey ve Ece ile birlikte büyük ve güçlü bir Türkiye için ben de varım diyorum. Ece.
Ben de varım.
Büyük ve güçlü Türkiye için, yeni Türkiye için ben de varım.
Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Sayın Doktor Hasan Doğan, çağrınızı aldım. Güçlü bir Türkiye için elbette ben de varım. Değerli arkadaşlar, sizleri kan dökmeye çağıranları değil, demokratik seçim hakkınızı yapmak üzere sandığa davet edenlere itibar ediniz. Teşekkürler.